Uzmanlığımı neden İspanya'da yapmaya karar verdim ve sanırım beyin cerrahisi istiyordum. Ne desen Aygün abla?
Yaxşıyam, sən necəsən?
Bilmem buluruz.
Bana soru mu soracaksınız?
Şimdi hastamızın yanına geldik. Şöyle bir sıkıntı oldu. Onu sizlerle paylaşacağım.
Nerede? Hasta nerede? Hasta nerede?
Kıpkırmızıyım. Ben kıpkırmızıyım. Oha, ben çok kırmızıyım.
Takımları giydim ve
Başını bir tık sola doğru çevir. Harikasın. Ben de gördüm.
çekimim bitti. Arkadaşlarım geldi. Onlar da çekecekler.
Evet. Nazar.
Ve harika bir haber aldım. Şimdi sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Günaydın herkese. Saçımın da halinden anlayabileceğiniz üzere yeni uyandım ve bugün aşırı yoğun bir gün olacak. Önce hastaneye gideceğim, sonra nöbetim var. Nöbet ertesinde de mezuniyet fotoğraf çekimim ve sporum var. Şimdi saat yedi buçuk, yaklaşık bir on dakikam var hazırlanmam için. Çünkü yolda yirmi dakika sürüyor. Gelin birlikte üç dört tane çanta hazırlayalım. Ardından hep birlikte hastaneye gidelim. Şimdi arabaya bindim. Zamanlamam yetiştiği gibi duruyor. Hastaneye yetişeceğim. Aa, mezuniyet kıyafetlerimi, nöbet kıyafetlerimi, işte nöbette kullanacaklarımı, hastanede kullanacaklarımı, yarın sporda giyeceklerimi vesaire hepsini bir arada toplayınca bayağı eşya çıktı. Hepsini arabaya arkaya attım. Oh, şimdi hastaneye gidiyorum. Bayağı yoğun bir gün olacak. Niye bugünü vlog çekmek için seçtim bilmiyorum ama olsun, sizlerle de dolu dolu bir video paylaşmış olacağım. Hastanede görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi kırmızı ışıktayım, durdum, merak etmeyin. Şu anda saat sekize geliyor ve saat dokuzda yeni video yayınladım. Uzun sürenin ardından yaklaşık yedi ay falan oldu. Uzmanlığımı neden İspanya'da yapmaya karar verdim vesaire o videoyu paylaştım ve sizlerin yorumlarını gerçekten çok merak ediyorum. Ve İspanya sınavım nasıl geçti ondan vesaire bahsettim. Eğer merak ediyorsanız videoyu zaten bu ondan sonra yayınlanacağı için aa, kanalda olmuş olur. Onu şuraya bırakayım. Oradan tıklayıp izleyebilirsiniz.
Winter or summer. I don't care the seasons change. 'Cause darling, I'll stay, I'll stay, I'll stay right.
Biraz fazla trafik vardı. Şimdi anca geldik intern odasına. Şimdi sabah gelince bizim rutin işlerimiz oluyor. Bu haftaki bütün sistemdeki kanları ve ilaçları ben çekiyorum. Çünkü önceki haftalarda arkadaşlarım çekti. Her hafta birimiz çekiyor. Bu hafta bana denk geldi.
Bugün servis nöbetçisiyim. Burada mı yatsam?
Çok mantıklı.
Evet arkadaşlar, Şevval'i çok merak ediyordunuz.
Hello. Selam.
<laughs> Şimdi servis baş kıdemlimize, baş kıdemli mi deniyor abla, baş asistan mı? Servis kıdemlisi ablamın yanına geldim, Ezgi abla. Bugün ne yapacağız? Bugün iki hasta vermişsin bana.
Evet, bugün Berk'cime güvendiğim için iki hasta verdim. Sabah hemen Berk'cim iki hastasını da gezecek, muayenesini yapacak. Sonra beraber bakacağız, sonra hocayla gezeceğiz.
Şimdi Aygün abla ve Şevval'le birlikteyim. Şevval sen de gel. Heh. Aygün abla bu arada Azerbaycanlı. Ben de biliyorsunuz ki Azerbaycan dilinde danışabiliyorum. Necəsən Aygün abla?
Hoş gelmişsiniz.
Şöyle Merhaba, hoş bulduk.
Necəsiz?
Nasıl?
Yaxşıyam, sən necəsən?
Ben de e, yaxşıyam, teşekkür edirəm. Şimdi sana soru soracağım.
Buyur.
Dahiliye seçmeseydin, tekrar TUS'a girseydin ve en yüksek puanı alsaydın ne seçerdin?
Derma saçı.
Ee, uzay hekimliği olabilir. Hani güzel <laughs> güzel bir bölüm hani kendisi.
Uzay hekimliği. İlginç.
Dermatoloji ya da plastik cerrahi.
Şimdi her gün servise geldiğimizde ne yapıyoruz ondan bahsedeyim. Hastamın dünkü kan sonuçlarına, bu sabahki kan sonuçlarına bakıyorum. Nöbette herhangi bir devir notunda bir şey yazıyor mu bana aktarılması gereken, onlara bakıyorum. Onun dışında bugün ekosu vesaire planlanacak bir şey varsa onları arıyorum ve onların randevularını alıyorum ve planlıyorum. Aa, sonrasında hastayı muayene ediyorum ve servis kıdemlisine haber veriyorum. Hadi başlayalım.
Nerede? Hasta nerede? Hasta nerede?
Şimdi hasta muayene edecektim ama sabah yürüyüşüne çıkmış. Ee, beni görünce hemen içeri girelim mi, muayene edecek misiniz dediler. Ben dedim ki yok, yürüyüşünüzü bitirin öyle şey yapalım dedim. Ben de fırsattan istifade hemen bilgisayarımı açtım. Yeni video yayında hemen yorumlarınızı okuyup yorumları cevaplayacağım. Şimdi hastamızın yanına geldik ve onun dün geceyi nasıl geçirdiğini, herhangi bir şikayetinin olup olmadığını ve e, muayenesini yapacağız hastanın. Dün oksijenini aldı mı, maskesini? Tamam. Çok güzel. Şimdi hastanın yanından çıktık. Hasta çok tatlıydı. İzin verdi fotoğraf video çekimine. Ben de şimdi onun hemen taburculuk notlarını hazırlayacağım. Bugün onu taburcu ediyoruz. Bugün benim iki tane hastam var. Şimdi ikinciyi muayene etmeye gireceğim. Ama bu hastayı sizlere çekmeyeyim, göstermeyeyim. Hastayı muayene edeyim, sonra görüşürüz. Hoşçakalın.
Ne diyorsun kardeşim bize ya?
Adam da biraz agresifti. Yapamayınca ben. <laughs>
Selam. Şimdi hastaların muayenesini bitirdim ben. Hastaların yapılması gereken işleri var. İşte tomografi randevusu falan alınacak. Onları alacağım. Daha sonra servisteki bütün hastaların kanlarını ve ilaçlarını çekeceğim. Onlar bayağı uzun sürüyor.
Yorucu bir gün.
Şimdi barkodların hepsini bastım. Ve gördüğünüz gibi bitmek bilmeyen bir barkod var. Bunların hepsini şimdi tüplere yapıştıracağım ki akşam hemşireler rahat bir şekilde alabilsin. Şimdi Şevval'le birlikteyiz. Şevval bana barkodları tüpe yapıştırmama yardım edecek.
Selam. Tabii ki. Çok iyi bir arkadaşım çünkü.
Bir sürü, bir sürü barkodumuz var.
Sen ne istiyordun ilk başladığında?
Sanırım beyin cerrahisi istiyordum.
Gerçekten mi?
Aynen.
Beyin cerrahisi.
Herkesin klasik, aynen. Ben o zamanlar Kalp Atışı diye bir dizi vardı. Onu izliyordum. Hala izliyorum.
Ay o çok güzeldi ama ya. Keşke bitmeseydi.
Aynen.
Çok erken bitti o.
Orada işte Eylül'le Ali Asaf beyin cerrahı diye ben de özenip beyin cerrahı olacağım diyordum. Ama sonra ne kadar zorlu olduğunu ve verdiğiniz emeğin karşılığını alamadığınızı görünce birazcık insan
Gerçekten ama beyin cerrahisi çok zor. O yüzden hatta şey, puanı çok düşük değil mi?
çok düşük. En düşük şu an beyin cerrahisi.
Zor olduğu için tercih edilmiyor.
Aynen.
Ben de plastik istiyordum ilk başladığımda fakülteye. Ama plastiği böyle sadece estetik olarak düşünüyordum. Sonra plastik, plastikçilerin her şeyi yaptıklarını fark ettim.
Hmm.
Bu yanmış yüzleri falan onarma, kol bacak kopunca yapma. O da biraz bana zor geldi.
Mutlu musun yemekten?
Evet, çok mutluyum. Karnabahar yok. Kuru fasulye pilav en sevdiğim.
Şimdi yemeğimiz bitti. Bir kahve içer miyiz?
Kahve zamanı.
Kardiyoloji seçebilirdim ben de öğrenmek için.
Şimdi hastaneden çıktım, nöbete gidiyorum. Hastaneden biraz geç çıktığım için nöbete tam vaktinde yetişeceğim. Yemek yemek için vaktim kalmadı.
Saw you paint a picture of a face, a face that wasn't even close to mine.
Şimdi dediğim gibi enfeksiyon servisindeyim. İntern odasına geldim. Ve şöyle bir sıkıntı oldu. Onu sizlerle paylaşacağım. Bu enfeksiyon servisleri normalde nöbetleri stabil olan ve nöbetleri kolay olan bir servistir. Ama bana söylenene göre şu anda serviste iki tane durumu çok kritik hasta varmış. O yüzden büyük ihtimalle uyuyamayacağım gibi duruyor. Ben akşam uyuyabilirsem yarın sabah fotoğraf çekimine giderim diye düşünüyordum. Bir ay öncesinde randevu almıştım mezuniyet fotoğraf çekimi için. Ama uyuyamayacağım gibi duruyor. O yüzden ara ara vakit buldukça böyle on beş yirmi dakika falan kestireceğim. O şekilde ayakta kalmaya çalışacağım.
Like I promised I would, even though you wouldn't do the same.
Çıkarım ben kıpkırmızıyım. Ben kıpkırmızıyım. Oha ben çok kırmızıyım. <laughs>
<laughs> Şimdi işlerimi hallettim. Hemen kendime bir nöbet arkadaşı buldum. Tuğba salla. Bayağı kırmızı çıkıyorsun yalnız. <laughs>
After nine, I still wish you Haven't ate in seven days, 'cause I've been up till six A M. Wrote five songs all just for you. Three of them I can't bear listening to.
Şimdi arkadaşlarımla birlikteyim. Seni çekeyim ya.
Beni çekme. Beni hızlıca geç kan çek.
Ben de çekeyim.
Ben çok kırmızıyım.
İyi, tamam, ikisi de istemiyor çekilmek. Ee, şimdi buraya güzel şöyle bir masa sipariş ettik. Onu bekliyoruz. Nöbette bir Netflix e, kanat keyfi yapacağız. Öyle. Görüşürüz. Bana gece gece gelen kanat yeme perileri, asla duramadım. Günaydın herkese. Ee, şimdi uyandım ve hastaların kalan işlerini halletmeye başlıyorum. Gece çok yoğundu. Birazcık uyuyabildim ama Allah'tan.
Don't prove me
Şimdi arabaya geldim. Çok fena yağmur başladı bir anda. Şöyle göstereyim.
Don't prove me wrong, prove you right. My word is bond, we don't spit no lies. A daughter of the sunshine. But every blue moon I come alive at night. I like lace and I like braids, but I love my natural. Edges laid from the east side, building on.
Selam tekrardan herkese. Şimdi kahvaltıya geldim. Hava bayağı yağmurluydu aslında ama şimdi yağmur dindi. Rahat bir şekilde yürüyebildim. Ve harika bir haber aldım. Şimdi sizlerle onu paylaşmak istiyorum. Bir önceki videomda bahsetmiştim sizlere. Ben şu anda dahiliye rotasyonumu yapıyorum. Göğüs hastalıklarındayım ve önümüzdeki ayda çocuk hastalıkları yapacağım. Ve bizlerden iki tane alan seçmemizi istiyorlar. Ama bu alanların bazıları var ki çok fazla istenen alanlar. Çünkü böyle en çok rağbet gören, en çok ilgi gören alanlar bunlar. Ee, bunlar işte doğumhane ve çocuk acil. Ben doğumhaneyi direkt birinci sıraya yazmıştım ve birinci sıradan kurada bana çıkmıştım. Yani yeni doğan bebeklerle ilgileneceğim. Aşırı mutluyum, çok mutlu oldum. Ee, bugün güne güzel başladım. Umarım hep böyle devam eder.
Distance, distance. If I build it, will you really come? Come, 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 come. About all these panties, but I really don't wear none.
I like boys and I like girls, but I love my baby. Some may judge, but Emmanuel is still God within me. Yeah. I don't drink liquor, but it's something about a champagne toast. Still can't swim, but I sure could float. I rep the water bearer sign, but all the elements live rent free in my mind.
Esa gatita sabe bien que la pámpara. Si viene conmigo sé que ella le encantará. Se pondrá prendida como la luz de una lámpara. Conoce mi canción y en mi coche la cantará. El problema es que tiene intenciones malas. Se pone coquetona cuando llega a la barra. Ella es tanta friquitona a su manera bizarra. Y al fin y al cabo me busca y me amarra. Yeah, yeah. Con todos sus besitos, sobre todos sus delitos.
Selam herkese. Şimdi spordan çıktım. Hava aşırı güzelleşti. Sabahki yağmurdan eser bile kalmadı. Ben de hemen yirmi dakika sonra fotoğraf çekimi randevusu var. Ona yetişmeye çalışacağım. Son dakikaya bıraktım birazcık. Olsun.
Yourself, you'd be breaking every vow. I can understand you're tired of this town. I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this. We could have been stardust, same world but without us. Something made us, made us find each other out there. Made us realize we're more than just stardust.
Evet, nazar. Şimdi benim fotoğraf çekimim bitti. Arkadaşlarım geldi. Onlar da çekecekler. Ayliz liseden arkadaşım. Şevval'i zaten artık tanıyorsunuz. <laughs> Tanımayan kalmadı. Ve Taha. Herkese selam tekrardan. Şimdi eve geldim fotoğraf çekiminden ve fotoğrafları inceledim. Aralarından beğendiğim fotoğrafları Instagram'da ve YouTube'da paylaştım. Ve sizlerden çok güzel yorumlar geldi. Saatlerce onlara cevap verdim ve şu anda daha yeni videonun başına oturabildim. Saat şu anda herhalde on bire doğru geliyor. Ben de videoyu artık burada sonlandırmaya karar verdim. Buraya kadar izlediğiniz için, bu iki günüme eşlik ettiğiniz için sizlere çok teşekkür ederim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Eğer videoyu beğendiyseniz ve karşınıza benim kanalım gibi verimlilik e, videoları çeken YouTuber'ların çıkmasını istiyorsanız aşağıdaki beğen butonuna basabilirsiniz. Bu sayede YouTube algoritması sizi tanır ve size devamlı bu tür kanalları tavsiye eder ana sayfada. Yine aynı şekilde paylaştığım diğer videolarda abonelikler ve ana sayfa kısmında çıksın istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. O şekilde o zaman sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
You.